Miracle Değirmenlik, Tremeşeli Holding Dumlupınar maçıyla sezonu kapatmış olacağız. Osman Özpaşa yardımcılarına baktı. Hazırlıklarını yaptı. İşte bu düdükle maçı başlattı. Miracle Değirmenlik başlıyor. Yeşil forma Miracle Değirmenlik. Sarı kırmızı forma Tremeşeli Holding Dumlupınar. Kaptırılan top Aminu. Değnekli Aminu. Aminu vurur oradan. Aminu çekti, baktı. Değnekli nefis bir pas. Beklemedi. Umar Aminu. Yakup ara pasını verdi. Hüseyin Değnekli orta şansı. Orta sekte, boşta kaldı. Bentley bıraktı. Şut dışarı. Semih vurdu. Çok etkili geldi Miracle Değirmenlik. Semih. Şimdi Değnekli. Offside yok. Değnekli. Değnekli. Değnekli dışarıya. Hüseyin. Semih. Bıldırcın. Offside. Yakup göbekte. Şükrü'ye geçmedi. Kaptırılan top. 5 adamla geliyor. Hikmet solda boşluk var. Etkili gelişiyor atak. Derinlemesine top. Ceza sahası. Gol pozisyonu. Ortaya kimse yok. Out. Bentley topun gerisinde. Bentley direkt kaleye doğru direkten döndü. Bentley top direkte patladı. Topun direkten döndüğü an. Şükrü. Şükrü. Şükrü ceza sahasında penaltı. Penaltı. Şükrü'ye yapılan harekete penaltı diyor Osman Özpaşa. Bir başka açı. Bentley. Bentley. Bentley kaleci çıkarttı. Ali Doğan çıkarttı. Bentley penaltıyı kaçırdı. Bentley. Free kick. İhlal var mı? Top çıktığı anda kaleci çizgide olmak zorunda. Semih. Bıldırcın, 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 Bıldırcın. Kale boş dışarıda. Bıldırcın. Out. Kaptırılan top Hasan. Hasan çok sert hareket. Az önceki pozisyondan dolayı sarı kartı Osman Şan verdi. 7 numarayla görüyor. Berk direkt kaleye, kafa dışarı. Dar alanda paslaşmalar. Aminu nefis bir pas. Semih kaleye sert vurdu kaleci. Dönen top. Savunma uzaklaştırdı. Kafalardan sekti. İndiği yer. Şut ve direkten döndü. İkinci hamle kaçtı. Top direkten dönüyor. Dönen topu uzaklaştıran isim.
Yüze bir darbe var mı? Sete çevirdi oyunu. Orta ceza sahasına. Bayrak kalktı. Hikmet'e doğru. Hikmet, Berk, Şükrü. Pozisyon kaybı. Ceza sahası. Hikmet direkten döndü. Yine direkten döndü. Tremeşeli Holding ikinci kez direğe takılıyor. Akıl almaz fırsat kaçtı. Direkten dönen top sonrası Tremeşeli Holding Dumlupınar Başkanı'nın hüznü. Mustafa Vardi. Kötü kontrol. Semih. Sertan Kurukafa oyuna girecek. Az önce söylemiştim, oyun Sertan Kurukafa'yı çağırıyor diye. Yakup'un pası. Değnekli. Faul. Sarı kart gelecek. İkinci sarı mı? Baktım. Kırmızı olacak. Kırmızı. İkinci sarıdan kırmızı, Osman Şanverdi oyundan atılıyor. Pozisyon bu. Sağda Şükrü var. Şimdi Şükrü, offside yok. Orta şansı. Orta ceza sahası. Kısa düştü. Sert vuruş kaleci. Mükemmel kurtarış. Semih. Orta içeriye. Kafa dışarı. Top dışarıdan içeri döndü. Yine Semih topun gerisinde. Ceza sahası kalabalık. Semih orta. Bu kez içeride de hakem. Kafayla karşılanan top. Yakup bıraktı. Şimdi Bıldırcın içeriye. Semih, çok adam geldi. Orta. Kuru kafa! Kuru kafa attı. Kuru kafanın golü. Oyun kuru kafayı çağırdı. Kuru kafa ayağa koydu. Skoru 1-0'a taşıdı. Kuru kafa attı. Size oyun kuru kafayı çağırıyor demiştim. İşte gol. Formasını çıkarttığı için. İşte gol. Gol farklı bir açıdan tekrar görüntüye yansıyor. Çok iyi hareketlenmiş. Tempo arttı. Burada işte offside var mı? Top çıkmadı oyunda. 4 oyuncuyla geldi. Tehlikeli geldi. Şut şansı kaleye, cepheden gören bir yer. İyi top. Mehmet sıyrılırsa tehlike. Mehmet kaleci, dönen top savunma. Yine kaçtı. Hani biz televizyoncular hem reytingi de düşünüyoruz. Bıldırcın aldı. Bıldırcın geldi. Bıldırcın. Bıldırcın ceza sahasında, Bıldırcın destek. Umar Aminu. Umar Aminu. Gol mü geliyor? Umar inanılmaz. Umar Aminu. Saç, baş, vücuttaki bütün kılları yoldurttu. Umar Aminu.
Biz, herkes ayakta. Kötü top, taç. Çok sinirlendi, topa vurdu. Sarı kartı var, kırmızı olur mu? Yok. Orhan. Orhan Kalaycı. 90+6'nın içerisindeyiz. Hakem saatine baktı. Ve son düdüğü çaldı. Tek gol 3 puan. Miracle Değirmenlik Tremeşeli Holding Dumlupınar'ı 1-0 mağlup ediyor ve sezonun ilk yarısını lider kapatıyor. En yakın rakibinin 3 puan önünde.